Bölgeye ayrılıyor deprem bölgesi.
Türkiye'nin deprem riski haritasına dikkat çeken İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Cem Oğuz, nüfusun yüzde doksan sekizinin riskli bölgelerde yaşadığı ülkemizde her an deprem olacakmış gibi gerekli önlemlerin alınması gerektiğini vurguladı.
doksan dokuz depreminden sonra ancak e, önlemlere başladık. Yapı denetim sistemi Türkiye'de ortaya çıktı. Yapı denetim sistemiyle birlikte de mevcut yapıların e, etkin denetimi yapılmaya sağlandı. Ama e, bunda da birçok eksiklikler var. E, bunu da yaşıyoruz. Kanunun revize edilmesi lazım. Birkaç revize edildi ama yeterli değil. Halen daha iki bin yılında yürürlüğe giren Yapı Denetim Kanunu e, şu an yeterli düzeyde değil.
Deprem gerçeğiyle birlikte kentsel dönüşümün de ülke gündemindeki yerini aldığını kaydeden Oğuz, bunun doğru bir kanun olduğunu ancak uygulamadaki sıkıntıların giderilmesi için her ilin mutlaka deprem master planlarının çıkarılması gerektiğini söyledi.
Deprem Master Planı'nda mevcut her ildeki yapıların olabilecek o bölgedeki en e, şiddetli depreme karşı ayakta kalabilmesi için neler yapılmasının tespitidir. Buna göre yapı sahipleri o tespitten sonra gerekli önlemler alacak, onaracak, güçlendirecek, ekonomik maliyetlerinde e, e, bakarak, karşılaştırarak yıkıp yeniden yapacak. Bunlar eksik. Türkiye'de bunlar yapılmadı.
Başkan Oğuz, Antalya'da yapılacak deprem master planının bir yıl gibi bir sürede tamamlanabileceğine işaret etti.
Bir yıllık bir süreçte biter. yüz yirmi bin bina var. Ee, olabilecek Antalya'daki en şiddetli depremde kaç bina ayakta kalır, kaç bina e, bundan etkilenir? Bunları bir tespit edelim. Ondan sonra e, kentin işte ulaşım planı çıkmak üzere bir ay içerisinde e, ana plan çıkacak. Ulaşım planıyla e, bu deprem master planını bir araya getirip nazım plana işleyelim bunları. Ve bunların hepsinin birlikte olduğu bir e, kentsel dönüşüm ana planını hazırlayalım. Buna göre Antalya'da uygulamaya başlarsak en doğru işi yapmış oluruz.
Cem Oğuz, deprem master planlarının neden bugüne kadar yapılmadığına ilişkin de çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Bu zamana kadar özel iletişim vergileri adı altında birçok e, mamulden vergiler toplandı. Hükümet yetkililerin e, açıkladığı gibi bunlar e, büyük bir kısmı yol yapımlarına gitti. Bu yapılmadı. Biraz belediyelere bırakıldı. Belediyelerin bütçesi belli. Bununla ilgili bir kaynak yaratamadı. E, kentin e, riskli bölgeleri, riskli olmayan bölgelerini ayıracaksınız ya da binalarını ayıracaksınız. Yani riskli binadaki bir insan tedirgin olacak. E, bu da sosyal yönden de psikolojik bir e, travmalar yaşamasına neden olabilir toplumun. Belki siyasiler bundan çekinmiştir. Bunun sonucunda da bu işe girişmemiştir. Ama eninde sonunda e, yüzde doksan sekiz nüfusunun risk bölgelerinde yaşayan bir ülkede bunu yapmak zorundayız. Olabilecek afetlerde de en az can kaybı, en az mal kaybı da atlatabilmemiz için bir an önce bunu başlamalıyız.